İlk sözü Hulusi Ertuğrul Umudum'a vereceğim. Başlayayım. Buyurun, söz sizin.
Çok sağ olun hocam. Hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum sizleri. Hilmi Ziya Ülken'in politik ontoloji bağlamında hakimiyetine yer vermeye çalışacağım. Aslında ilk önce Hilmi Ziya'yı genel okurken ben de uyandan izlenimle başlamak isterim. Hilmi Ziya metinleriyle baş başa kaldığım zaman kendime hep bu aklıma gelen isim şey oluyor. Antik Yunan'ın meşhur figürlerinden biri olan Daidalos gelir aklıma. Bilenler için daha doğrusu tekrar olacaktır. Daidalos Antik Yunan'da zanaatiyle ve mimarisiyle ve bilgeliğiyle, irfanıyla meşhur bir figürdür. Ama en bilinen özelliği kendisinin Girit Kralı Minos için yaptığı rivayet edilen bir labirenttir. Gene rivayete göre bu Minos'un ülkesinde, yani Girit'te Minotaur diye bir canavar peyda oluyor ve bu yarı boğa, yarı insan şeklindeki bu yaratık Girit'e tasallut etmiş durumda. Ondan kurtarmak için de, onu hapsetmek için de bir labirent tasarlıyor. Ve bu labirentten sağ salim çıkan kişi de mitolojiye göre Theseus'tur. Theseus'un bundan çıkma olasılığı da Minos'un kızı Ariadne'nin ona verdiği bir iplik sayesinde oluyor. Onun verdiği ipliği labirentte kullanarak kurtulduğu söylenir. Ve Ariadne'ye de aslında bu fikri veren gene Daidalos'tur diye rivayetlerde geçer. Hilmi Ziya'nın metinlerinde de aslında bu labirentvari şeyi görmek mümkün. Çünkü ele aldığı konular hakikaten Minotaurvari böyle müşkül meselelerle kendisi hep uğraşmış bir vaziyette. Ama bu labirentten çıkış için Ariadne'nin ipi olacak şey bence kendisinin hakimiyet metni. Pek çok açıdan bu metaforu sağlıyor bence. 30'lardan itibaren yazmaya başlamış. Hatta ömrünün sonuna kadar bununla uğraştığı biliniyor. Ve düşüncesindeki güzergahları, hatları sergilemesi bakımından önem arz eden bir metin. Nitekim çoğumuzun da bildiği gibi işte aşk ahlakı ve insani vatanseverlik gibi metinlerde de hakimiyete bir atıf var. Sürekli orada bunu havale ettiğini söylüyor kendisi. Ve ayrıca bir yaşadığı çağda bir takım çözümler sunan bir proje sunması bakımından da önemli bir metin. Ve kendi çalışmalarından da aslında farklı bakışlar sunabilecek bir metindir. Siyaset inceleyen disiplinlerde, örneğin siyaset bilimi, siyaset teorisi ve siyaset felsefesinde kurtuluş, yani çözüm sağlayacak bir yaklaşım sunabilmesi bakımından önemli. Ki benim zaten bu konuşmadaki argümanım bu hakimiyet kavramının politik ontoloji bağlamında bir zemin, yani bu ground dediğimiz şeyi teşkil ettiği yönündedir. Bunu gösterebilmek için de Hilmi Ziya'nın düşüncesindeki bir takım izlekleri takip etmek mümkündür. İlkin Hilmi Ziya'nın düşüncesindeki ikililer, yani diyat ve diyadolojik dediği kavram çok önemlidir. Kendisi bundan ilk defa varlık ve oluşta bahsediyor ve diyor ki Platon'un geç dönem metni olan Filebos'ta aslında karşıtlıkları olan kavramlar ve bu karşıtlıkların işte eksiklik ve tamamlanma bakımından bir ikili oluşturduğunu söylüyor. Çeşitli ikilileri bu bağlamda saydığını görüyoruz.
Mesela sıcak, soğuk, katı, yumuşak, alçak, yüksek gibi ikiliklerden bahsettiğini görüyoruz Hilmi Ziya'nın. Ve aslında bu ikilikler Platon'dan sonra kayboluyor. Yani Aristoteles hocasının şeyini aporya olarak gördüğü için bırakıyor. Hilmi Ziya'nın kendi yaşadığı çağa kadar da bu gözükmüyor. Ki yine varlık ve oluşa bakarsanız işte Bertrand Russell'ın felsefesi olsun, efendim o dönemki fizikte Heisenberg belirsizliği olsun veya fenomenolojik hareket olsun. Bunlar diye aslında bu diyadları bir daha ele alabilmek için önemli bir dönemdir diye beyan ediyor. Ve aslında diyadolojik düşünceyle ne yapacağının bulguları da aşk ahlakında kendini gösteren bir durum. Ahlak meselesini buradan ele aldığını görüyoruz. Ve aslında diyadlarla varmak istediği yer değişmez bir ölçünün olduğu bire ulaşmak diye bahsediyor. İşte bu birin karşılığı da aşk ahlakında zikrettiği şekliyle monopluralizm, yani çoklukta birlik anlayışıdır ve bir vahdetçilik olduğunu da söylüyor. Hatta biraz da esprili bir şekilde ne yaptığını soranlara İsa ile Nietzsche'yi barıştırmak olduğunu söyleyen bir şey var. Hani ön sözde bundan bahsediyor. Ve bu kurduğum aşk ahlakının tabii işte temeli olacak unsur da hakimiyet kavramıdır. Nitekim hakimiyete giden yolda bakarsanız ilk defa bu tutku kavramı çok ön planda, pasyon diye bahsediyor ve tutkunun aslında zeka ve iradenin şiddetli bir hali olarak bir hakimiyet olduğundan bahsediyor kendisi metinlerinde ve tutkunun da aslında bir eksiklik formu olduğundan da bahsettiğini, değindiğini söyleyebiliriz. Yani aslında ihtirasın da amacı, varacağı yer aşktır. Yani aşka varmaktır ve bu aşka varmasıyla, yani kemaline ermesiyle artık aşk ahlakından veya aşkın meselesinden çoklukta birliğe ermenin mümkün olduğunu söylüyor. Ki bu bağlamda zaten getirdiği ahlak meselesinin şeyde hakimiyet özelinde bir daha bakınca meselelerin meselesi olarak hatta bahsettiği ruh ve beden meselesi olmakta ve insanın ahlaki bir varlık olarak, ruhuyla da kaim bir varlık olarak bu aşka ermesi ya da bu aşkla işte cüzi meselelerden sıyrılıp evrensel sonsuzluk, tabiat, bu bahsettiğimiz ikiliklerden çıkış yolu olarak her seferinde hani bizi bu çoklukta birliğe götüren şeyin tercüme düzlemi hakimiyette karşımıza çıkıyor. Nitekim ikili karşıtlıkların en temeli olan ta Antik Yunan'dan beri gelen nomos ve physis karşıtlığı, yani kültür ve tabiat aslında bunların tam denge noktasında bulunacak. Adeta böyle sıfır toplamlı bir oyun olacak şekilde karşımıza çıkacak kavram hakimiyettir diyor. Ve hakimiyet aslında siyaset felsefesinin de temel bir kavram olarak kültür ve tabiatın birleşiminden doğacaktır diye kendinin bir fikri var ve bu hakimiyet düzleminde, hakimiyet zemini üzerinde her bir kurum kendine has ölçütlerle değerlendirilerek varlığını sürdürecektir diye bir düzlem sağladığını söylüyor. Bütün tarih bu noktaya nazardan incelenince tahakkümün ve hakimiyetin sağlandığı dönemler olarak karşımıza çıkmaktadır. Kendisi ilk çağlardan itibaren Soğuk Savaş'a kadar, yani bu eserin 70'lere kadar diyelim, hakimiyetin ve tahakkümün izlerini sürmüştür. Nitekim ilk çağlardan itibaren aslında bunun olduğunu görüyoruz. Teknik, bilgi ve sanat, dil ve iktisat gibi kavramların aslında bağımsızlığını yakaladığı andan itibaren dünya tarihinde hakimiyetin yakalandığını ya da o bütünlüğün, çoklukta birliğin sağlandığını söylüyor. Ancak bazı durumlarda özellikle Marksist literatürden de faydalanarak üretim ve iş organizasyonu bağlamında üretim araçları değişince, özellikle yeni icatlarla birlikte hakimiyetin bünyesi genişledikçe tarihteki bir takım toplulukların bu hakimiyet içinde zümreler veya kurumlar olarak sivrildiğini söylüyor. İşte bu sivrilmenin başladığı yerde denge bozulmaya başlıyor ve dengenin bozulmasıyla birlikte yine kendi tabirle bir toplumsal krizin olduğunu söylüyor. Bu bakımdan hakimiyetten tahakküme geçiş, o dengenin bozulması toplumların hepsinde bir kriz olarak çıkmıştır. Hakimiyet bünyesinin genişliğine göre de krizin çapı ve ölçeği tabii farklı farklı değerlendirilmektedir. Mesela kendi yaşadığı dönemdeki Mao Çin'i veya Stalin Rusya'sını sahte hakimiyetle ele almış durumda ve bu sahte hakimiyetin krizinde de insan aslında yabancılaşmayı, parçalanmayı üst boyutlarda yaşadığı için aslında çeşitli tahakküm biçimleri arasında savrulup gidiyor işte. Tekniğin tahakkümü var, teknolojinin tahakkümü altında ezilmiş durumda vesaire, böyle ele aldığını görebiliriz. Tarihi tahakküm ve hakimiyet zinciriyle okuduğu zaman Hilmi Ziya, karşımıza ilk çıkan devlet bu bağlamda keramet devleti olmakta. İlk çağlardaki din ve ahlak dengeyi sağlamıştı diye bahsetmiştik. Bu denge bozulunca, yani büyücünün lehine bozulmaya başladığı zaman karşımızdaki yapı keramet devleti olarak karşımıza çıkıyor ve burada büyücünün hakimiyet sürdüğü bir devlet sistemi olduğunu söylüyor. Tarihte gelişim ve yenilikle birlikte keramet devletinin yerine bu sefer hanedan devleti almış oluyor ve hanedan devletinde de artık insanlar toprak, soy, nesep gibi şeylerle zümreleşmeye başlayarak hakimiyeti parçalayarak dengesiz bir toplum modeli kurmuş olduğunu söylüyor. Yani despotik dediği bir yönetim anlayışı var. Üçüncü olarak karşımıza çıkarttığı tahakküm biçimi ise seçim devleti olarak dediği bir durumdur. Fransız İhtilali'yle birlikte bunun geldiğini söylüyor ve toplum, insan bütünlüğü artık kısa zamanda parçalanmış bir topluma geçerek demin bahsettiğimiz yabancılaşma ya da parçalılık durumuyla karşımıza çıkan bir sınıf tahakkümünün olduğu bir rejim olduğunu söylüyor kendisi. Tabii bu sıraladığı şeylere baktığımız zaman çözüm önerisinin de olduğunu görüyoruz. Bir kere bu yabancılaşma veya parçalanmaya karşı, yani alienation dediği şeye karşı bir işbirliği olmasından yana bir kooperasyonu savunduğunu görmekteyiz. Ve bu kooperasyon gelişmeye başladıkça aslında son şeydeki sınıflı toplumun ya da sınıfın getirdiği seçim devletindeki şeyler değişmeye yüz tutacaktır diyor Hilmi Ziya metninde. Tabi burası biraz daha hani ütopik gibi gelse de aslında dediğim gibi hakimiyetin düzlemi üzerinden konuştuğu için aslında varacağı noktayı da söylüyor. Zaten seçim devletinden sonra varacağı yerde bir akademi devletidir diyor. Akademik devlettir ve bu da aslında Hilmi Ziya'nın düşünce sistemindeki mertebeler devletine karşılık gelmekte. Çünkü diyor ki insan artık bu seçim devletinde de şeyi bulduktan sonra, hatta tam karşılığıyla hürriyet ve eşitlik arasındaki dengeyi bozduktan sonra diyor insanı alımlama biçimi değişecektir. Çünkü klasik insan anlayışı obje ve süje olarak ikiye bölündüğü için bu insan anlayışı ne kadar özgürlük isterse istesin aslında insana özgürlük vermiyor. Verdiği hürriyette aslında insanı daha çok esir eden bir mantığa bürünüyor. Kendisi o zaman diyor ki insanlığı ele alırken diyor ahlaken biz vasıta değerleri ve gaye değerlerini ikiye bölelim diyor. Yani bir yandan insan bir boyutuyla fert olarak toplumda yaşayan bir varlıkken, bir değerken diğer yandan da toplumsal kurallara tabi bir figür olarak karşımıza çıkıyor ve işte bu toplumsal kurallara tabi kısmına şey diyelim diyor. İnsanın fert olarak değerini de sağlayan birime kişi olarak adlandıralım ve yeni insan paradigması artık obje ve süje, fert ve toplum ikiliğinden ziyade kişi ve obje olarak karşımıza çıksın. Bunu ele almamız gerektiğini söylüyor. Ve buradan itibaren de diyor ki artık insan bir kere böyle ele alınmaya başladığı zaman bir yandan biricik bir değer olarak toplumda saygısını görürken diğer yandan da bir takım kurallara zaruri olarak bağlı kalacak. Yani hürriyet ve eşitliğin dengesi aslında sağlanmış olacaktır. Ve burada da tabii şeye göre, yani bu sisteme göre insanların ahlakları arasında bir mertebelenme gelmeye başlayacak. Yani vasıta değeriyle gaye değeri arasındaki bu farklardan ve insanlar dört kritere göre korku derecesi, ümit derecesi, gurur derecesi ve nihayetinde aşk ahlakına göre dört mertebede değerlendirilerek diyor bu şeye de sistemde yerini almış olacak diye bir görüşü var. Ve bu mertebelere göre insanlar artık kendi şeyinde, kademesinde ya da mertebesinde değeriyle saygı gören, fert olarak değer bulmuş, aynı zamanda da toplumun ödevlerine ve işine tabi bir şey olarak karşımıza çıktığını söylüyor. Ortaya çıkacak bu yeni toplum, yani akademik devlette mertebeler devleti olacaktır diyor. İnsanlar işte bu mertebeleriyle değerlendirileceği için de hani artık sınıf, klasik manadaki sınıfın yerine bir orta sınıfın doğacağından bahsediyor. Ve bu mertebeli organizasyon içerisinde de işte bir takım zümreler, özellikle eğitim zümresi, askeri zümre ve bir zümre daha vardı. Bu üç zümrenin öğrenci, subay ve memur mertebeleri geleceğin şeyinde önemli rol alan zümreler olarak karşımıza çıkacaktır diyor. Sair gruplar, özellikle işçilerin bulunduğu zümreler de diyor bunu göre planlaştırma ve ödevi de salahiyetine sahip olan zümreler olarak karşımıza çıkacaktır ve böylelikle hani sistem evrileceği noktaya gelmiş olacak diye bir beyanı var. Hatta tarihsel olarak da zaten bunun komünizm ve kapitalizm boyutunda çok büyük sorunlara gebe olduğunu söylediği için aslında 3. Dünya ülkelerinde bunun başlayacağını söylüyor. Özellikle diyor gençlik hareketleri veya gençler, 3. Dünyanın genç bireyleri artık bu komünizm ve kapitalizm ideolojilerini onlar da kendilerine bir yanıt bulamadığı için diyor, yavaş yavaş artık bu fikri ya da ahlaki misyonu benimseyerek aslında mertebeler devletine doğru bir yolun açılacağını da kendisi beyan etmiş oluyor. Ve dediğim gibi bu bütün bu olan şeyin analizinde de, yani tahlilinde de, olması mümkün olanın analizinde de aslında kullandığı temel zemin, düzlem hakimiyet oluyor. Hakimiyet işaret şey merkezinde, denge noktasında aldıktan sonra bütün bu siyasal yapılar ve düşünceler üzerinde rahatlıkla kurulabilmektedir gibi bir düşüncesi var kendisinin. En azından ben hakimiyeti okuduğumda hani bu okumaları çıkartmıştım. Sonuç olarak Hilmi Ziya'nın siyaset felsefesine veya siyaset düşüncesine katkısı bağlamında hakimiyet metninin hem kendi düşüncesi içerisindeki o insicamı yakalama babında hem de farklı okumalara kapı aralaması babında çok önemli bir metin olduğunu düşünmekteyim. Yani yeni hem metnin kendisini bir kavramsal boyutta hem de bunun yol haritası çıkarma hususunda önemli olduğunu düşünüyorum hocam. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.